Kütlesi 170 gram olan kap X cismiyle 230 gram geliyor. O zaman 230'dan kabın kütlesi olan 170'i çıkarırsak 230 eksi 170 60 gram kalır. O zaman bu X cisminin kütlesi 60 grammış. Sen 60 gramsın. Sonra diyor ki Y sıvısıyla doluyken 290 gram geliyor. Yine 170 gram olan kabı çıkarırsak 290 eksi 170 120 gram. Yani bu Y sıvısının kütlesi 120 gram oluyor. Şimdi buradan kütlesi 120 gram, öz kütlesi 2 olduğuna göre buranın hacmini bulabiliriz. Hani D eşittir M bölü V. 2 eşittir deriz. 120 bölü V dediğimizde buradaki karşımıza 60 santimetre küp çıkar. Yani bu kabın hacmine ulaştık. Bu kabın hacmi 60 santimetre küpmüş. Sonra diyor ki X'i koyduk. Üzerine de Y sıvısı doluncaya kadar ilave ettik. 330 gram geliyor. 330 gramın 170'ini çıkarırsak kap olmuş oluyor. 330'dan 170 çıkarırsak 160 gram yapar. 160'ın içinden bu X'in kütlesi olan gördüğünüz gibi 60 gramda. 60 gramı da çıkarırsak buradaki sıvı 100 gram gelecektir. 100 gram olan Y sıvısı öz kütlesi de 2 olduğundan dolayı kaç santimetre küp olacaktır dersem 50 santimetre küp olacaktır. D eşittir M bölü V'den. Kabın tamamı 60 santimetre küptü. Y buradaki sıvı 50 santimetre küp. Demek ki bu arkadaşın hacmi de 10 santimetre küp olacaktır. Şimdi biz X'in hacmini bulduk 10 santimetre küp. X'in kütlesini de bulmuştuk 60 gram. D eşittir M bölü V ile işi bitireceğiz. D eşittir X'in öz kütlesi eşittir 60 gram bölü hacmi 10 santimetre küp. Yani X'in öz kütlesi 6 gram bölü santimetre küp çıkacakmış. İyi günler dilerim.